Hoş geldiniz. Bey haber verelim. Nasılsınız?
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz oda ziyaretlerine devam ediyor. Kocamaz bu kapsamda Mersin Eczacı Odası ve Mersin Tabip Odası'nı ziyaret etti. İlk olarak Mersin Eczacılar Odası'nı ziyaret eden Kocamaz, Oda Başkanı Özgün Sağır ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılandı. Olağan Genel Kurulu'nu tamamlayan Sağır ve Yönetim Kurulu üyelerini tebrik eden Kocamaz, yaşadıkları sıkıntıları dinledi.
Serbest piyasa gibi değil. Yani ilaçların fiyatını, karlılıklar, oranları her şeyi bakanlık belirliyor. iki bin dokuz yılında çıkan bir ilaç fiyat kararnamesi vardı. Üstünden on üç yıl geçti. Bir noktası bile değişmedi.
Oda Başkanı Özgün Sağır, hala iki bin dokuzda belirlenen fiyatlarla çalıştıklarından bahsederek eczacıların sorunları üzerine görüş alışverişinde bulundu.
Yani hala iki bin dokuz verileriyle çalışıyoruz. iki bin dokuzdan bugüne hangi parametreye bakarsanız bakın. Yani asgari ücrete bakabilirsiniz, bir kağıt masrafınıza bakabilirsiniz, bir kiraya bakabilirsiniz. Her şey yedi sekiz kat artmışken maalesef biz hala aynı oranlarda çalışıyoruz. Nasıl olacak, ne olacak belli değil. İlk başta Maliye Bakanlığı biraz bir şey değiştirebileceğini ima etmişti. Fakat bu son dönemde gerek enflasyondan kaynaklı gerekse işte Rusya savaşını bahane ederek, e, onu da geri çektiler. Ne olacak, nasıl olacak gerçekten de bilmiyoruz. Bir girdabın içerisinde eczacı. Bakalım hayırlısı.
Daha sonra Türk Tabipler Birliği Mersin Tabip Odası ziyaretine geçti Kocamaz. Burada da Oda Başkanı Mehmet Antmen ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılanan Kocamaz, sağlıkta yaşanan sorunlar üzerine fikir alışverişinde bulundu.
Bizim Mersin'de işte konuda şeyimiz fena değil ama e, işte bu son dönemlerde e, hekim haklarının <clears throat> biraz daha ön plana çıkması nedeniyle yani hekimler gerçekten de e, yani sorunlarına sahip çıkma konusunda biraz daha duyarlı hale geldiler.
Gençler daha duyarlı.
Ziyarette özellikle de doktorların sağlıkta şiddet ve özlük hakları sorunları üzerinde duruldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın doktorlara söylediği sözler üzerine eleştirilerde bulunuldu.
on beş bin liraya çıkmış. Şey, yoksulluk sınırı on beş bin lira, açlık sınırı dört bin üç yüz lira. Şimdi böyle bir ortamda işte sekiz dokuz bin lira alıyorlar, daha ne istiyorlar gibi bir yaklaşım, yani kendini mi ele veriyor? Gerçekten bilme e, danışmanları şey mi yapmıyor?
Bir de bir de asıl ivedilikle çözülmesi gereken şiddet, e, yani hani
Bitmeyecek bir
Evet.
e, Yani yoğun olan hastanın e, şeyi doktora, yani hasta yoğun, e, sıra bekliyor, doktora yansıyor, şiddet olarak yansıyor.
O
Diyorum ya, asıl çözülmesi gereken sorun o, hani özlük hakları falan, maaş eks düşüklüğü falan yine tolere edilir.
Öyle. Bunu katalog suçlar içine alacak.
Zaten biz idealist olarak mezun olduk yani hekimlik.
Ya, evet.
Tabip Odası Başkanı Antmen, iki bin yirmi bir yılında bin sekiz yüz beş hekimin yurt dışına doktorluk yapmak için göç ettiğini söyledi.
En azından bin sekiz yüz beş kişinin doktorluk yapmak için gittiğini biliyoruz. Yani şimdi mesela üniversitelerde, tıp fakültelerinde dördüncü, beşinci sınıftan sonra T U S, e, sınavları olurdu. Daha doğrusu kursları olurdu. Şimdi bir de ona Almanca <laughs> kursu eklendi. Özellikle hem bir yandan T U S, T U S için dershaneye gidiyor çocuklar, bir yandan da Almanca öğrenip Almanya'da doktorluk yapmak için.
Almanya'da.
Kocamaz ziyaret sonunda gösterilen misafirperverlikten dolayı teşekkürlerini iletti.